Yarıçapının uzunluğu R ve yüksekliği H olan bir dik dairesel silindirin yanal yüzeyinin alanı iki pi R H'tır. Taban çapının uzunluğu. Bakın ayrıntılı okuyorum. Dikkat ederek okuyorum arkadaşlar. Her şey soruda yazıyor zaten. Taban çapının uzunluğu yüksekliğine eşit olan. Taban çapı nedir? Bakın yarıçapı R ise diğer tarafta R'dir. Burası iki R oldu. Neye eşitmiş? Bakın yüksekliğe eşitmiş. Yani H eşittir iki R'ye eşitmiş. Bakın cümlede bunu yazıyor. Dik dairesel silindir şeklindeki bir kutunun yanal yüzeyinin alanı üç yüz santimetre kareymiş. Hadi buradan devam edeceğiz bakın. Şuradan okumaya devam edeceğiz. Şimdilik buraya kadar olan şeyleri yapalım. Alan neydi? Bakın yukarıda bize formül vermişti. iki pi R H şeklinde bir formül verdi. Pi'yi üç alınız demiş şurada. Dolayısıyla buraya üç yazıyorum. R neydi arkadaşlar? R'yi bilmiyorum. H neydi? H iki R'ye eşitti. H yerine de iki R yazacağım. Yani yeni hali şudur. iki kere üç altı çarpı şurada R var. Şurada da R var. R kare yapar. Bir de şurada iki var arkadaşlar. Çarpı iki. Bu eşittir altı kere iki on iki. on iki R kare eşittir neymiş arkadaşlar? üç yüzmüş. Burada bunu altıya bölelim iki. altıya bölelim elli. ikiye bölelim yirmi beş kalır. R kare yirmi beş ise R eşittir beş olur arkadaşlar. Şimdi bakın bu neymiş? beş imiş. Çapın tamamı neymiş? onmuş. Şimdi bakın burada yarı çapla ilgili bilgi vermiş. Tabii önce soruyu tam okuyalım da. Bu kutunun içerisine yüzlerinden biri kutunun tabanına oturacak şekilde bir cisim yerleştirilecektir. Bu cisim aşağıdaki hangisi olamaz? Bakın alacaksınız bu şekli, şunun içine yerleştireceksiniz diyor. Hangisi sığar hangisi sığmaz sorusu. Şimdi bakıyorum bunun yarıçapı iki kök beş. Bu yarıçaplı bir yere girer mi acaba bu? iki kök beşin karesini alın ne yapar? yirmi yapar. Bu yarıçapın karesini alın yirmi beş yapar. Bakın şurada yapalım. Bizim şu silindirin şöyle şeklini buraya çiziyorum. Yarıçapım beş. Karesini aldığımda yirmi beş. Unutmayalım. Karesini aldığımda yirmi beş oluyor. Bunun karesini aldığımda yirmi. Bakın yirmi olan şey yirmi beşin içine sığar. Dolayısıyla bu sığar. Biz olamazı arıyoruz. Şuraya bakın arkadaşlar. üç kere üç dokuz. dokuz kere iki on sekiz. Bakın bunun yarıçapının karesi on sekize denk geliyor. Bunun yarıçapının karesi yirmi beşti. on sekiz yirmi beşin içine girer arkadaşlar. Sığar. Dolayısıyla bu da cevap olamaz. Yani çarpı atmayalım da buna tik attık. Buna da tik atalım hadi. Şuraya bakıyorum. Ya da önce Denizli'ye bakayım arkadaşlar. Bakın. Şuradan yatay olarak sığmayabilir. Ben şurada küçük olanlara bakıyorum. Hani dikine bu küpü ya da bu dikdörtgenler prizmasını tutup şunun içerisine dikey olarak belki yerleştirebilirim. O yüzden şuradan bir çap çekiyorum. Dikkat edin arkadaşlar. Bakın bu yarı çap değil artık. Buralarda yarı çap hesapladık. Burada çap hesaplıyoruz. Çap. Şimdi biz şunu biliyoruz. İkizkenar üçgende İkizkenar dik üçgende burası x, burası x ise hipotenüs x kök ikidir. Bunu biliyoruz. Dolayısıyla burası altı, burası altı ise burası altı kök ikidir. altı kök iki. altı kök ikinin karesi altı kere altı otuz altı, otuz altı çarpı iki yetmiş ikidir. Bunun çapı neydi arkadaşlar? Dikkat ederseniz çap demiştim buraya. Çapı beş, beş daha on, onun karesi yüz. yetmiş iki yüzün içine sığar. Yani şöyle çapı yetmiş iki olan bir şey çapı yüz olan şeyin içine sığabilir. O yüzden bu da cevap. Yani tik atalım buna da, bu da sığar anlamında. Fakat sekize geldiğimde bakın yine aynı şekilde şuradan bir tane çekiyorum. Ya da şuradan da çekebilirsiniz. Ya da alt tabandan da çekebilirsiniz. Nereden isterseniz çekin arkadaşlar. Herhangi birinde, çünkü bu bir küp. Şöyle yaptığımız zaman sekize sekiz, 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 sekiz kök iki. sekiz kere sekiz altmış dört, altmış dört çarpı iki yüz yirmi sekiz. Bakın yüz yirmi sekiz olan bir şey, yani çapı yüz yirmi sekiz olan bir şey, çapı yüz olan bir şeyin içine sığmaz. Dolayısıyla hangisi olamaz demiş. Cevap Ceyhan olur.